Eksilerinden bayağı bahsettik motorun. Biraz da artılarından bahsedelim.
Arka elektronik süspansiyon direkt düğmeyle, yani manuelde değil yani direkt düğmeye basıyorsun, kendi alçalıyor, yükseliyor, ayarlıyor, sertliğini ayarlıyor. Quick shifter var, yukarı aşağı kendinden geliyor. LED farlar var. İşte yattığın yöne doğru viraja aydınlatma var. Lastik basınç sensörleri var. İşte hız sabitleme var. Elcik ısıtma var. Üzerinde orijinalden geliyor navigasyon tutucu. Yan çanta yerleri özellikle bak bu çok güzel. Çanta alırsan eğer ekstra yan çanta demiri almadan tak diye takabiliyorsun. Yan çanta ben hiç kullanmıyorum. En garip yanı Ducati'lerde bile opsiyonel sunulan o en dolu 1260'larda bile opsiyonel sunulan elektronik depo kapağı. Hiçbir şey yapmıyorsun. Anahtarı cebinden bile çıkarmıyorsun. Motoru stop ettiğin anda direkt depoyu açabiliyorsun. Ama uzaklaştığın zaman zaten kendisi kilitliyor.
Ah, açıldı.
Açıldı şu an. <laughs> Modlar var işte. 3 tane modu var. Yağmur, Road, Dynamic var. Dynamic o spor. Bir de Dynamic Pro var. Onu açtırmışlar. Serviste açtırılıyor. Onu da kendin müdahale edebiliyorsun. Tork kontrolünü ayarlıyorsun. İşte ABS'nin ne kadar da devreye girmesi. Onların kademeleri var. 4'er kademeydi yanılmıyorsam. Onları ayarlayabiliyorsun.